Sayın seyirciler, hatırlayacaksınız. Geçenlerde Bolu'da yaşayan bir adam Togg marka aracını taksiye çevirmişti. Ancak taksimetre taktıramadığı için hizmet veremiyordu. İşte o sorun Kocaeli'de çözüldü.
Taksimetremizi taktık. Allah'a şükür her şeyi çözdük ve şu anda hizmet vermeye devam ediyoruz.
Togg, taksi olarak hizmet vermeye başladı.
Evet, taksimetremiz yazmaya başladı. Normal Bolu'daki tüm taksiler gibi şeysini yazıyor. Taksimetre üzerinden araç hızıyla aynı şekilde gidiyor. 100 metreye geldiğimizde atacak. Evet, attı.
Bolu'da 30 yıldır taksi şoförlüğü yapan Ahmet Üremiş, yerli üretim Togg T10X model aracı taksi yapmak istedi. Aracı sarı renge boyattı, taksi plakası aldı. Büyük bir hevesle başladığı iş taksimetre sorunu nedeniyle yarım kaldı. Sorununun çözümü için TOGG'a ve farklı kurumlara başvuran adamın sıkıntısı Kocaeli'nde son buldu.
Sorunumuzu İzmit'e gittik. İzmit'te Adem Usta, Yaşar Hoca ve Sarp Bey bizim sorunumuzu çözdü. Müşterilerimiz çok memnun. Arabamız çok güzel, çok güzel ısınıyor. Ön aydınlatması çok güzel. Yakıt az. Bir enerji dolumu şehir içinde normalde 100-150 kilometre yapıyoruz. Fazlasıyla yetiyor. Şehir dışına gidersek hızlı istasyonda dolduruyoruz ve sorunumuzu çözüyoruz. Yani yarım saat zamanımız alıyor.
Taksimetre bağlatılan Togg Bolu'da hizmet veriyor.
Yolda durdurup kart isteyen müşterilerimiz var.